Halk konserinde bir araya geldi. Geçen yıl İnönü Stadı'nda elli beş bin kişiyi bir araya toplayan Grup Yorum, o konserden elde ettiği gelirle bugün halk konseri verdi. Kalabalığın coşkusu görülmeye değerdi.
Bakırköy sokakları Grup Yorum'un şarkılarıyla inledi bugün. Binlerce kişi protest ezgilerle eğlendi, şarkılara eşlik etti. Konser aslında Grup Yorum'un hayranlarına hediyesi. Grup geçen yıl İnönü Stadı'nda dev bir konser vermişti. Bakırköy'deki bu kalabalık işte o konserin D V D'sinin satışlarından elde edilen gelirle grubu ücretsiz dinleyebildi. Konserin sürprizleri de vardı. Tuncel Kurtiz güçlü sesiyle sahne aldı.
Başka kaybedecek bir şeyleri yoktur denildi. Barıştan yana, kardeşlikten yana, özgürlükten yana olduğumuz için buradayız.
Grup Yorum'a sahnede eşlik eden ünlü isimler de vardı. Konsere katılanlar Grup Yorum'un tüm şarkılarına hep bir ağızdan eşlik etti.
Güzel. Çok güzel.
Eğleniyoruz.
Eğleniyoruz. Değişik oldu.
Ya bu tür konserler e, ta darbe döneminden beri yapılıyor ve bir sürü yapanlar içeride şu an. Bu konserin ezilmiş halkların sesini duyurmasını diliyoruz sadece. E, umarım barışa ve vesile olur.
Rock.